Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte LC Waikiki'de kıyafetlere bakınacağım ama öncelikle şöyle bir kıyafet gördüm. Bakın. Birazcık komik olabilir. Öncelikle şöyle devam edelim. Arkadaşlar çok güzel bir tane şey. Kışlık bir şey yani. Bu da çok güzel bakın. Yumuşacık yani, yumuşacık. Yani arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben şu an pijama bakıyordum. Şöyle. Arkadaşlar benim bir tane sevdiğim bir mont vardı. O alınmadıysa göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi göstereyim onu. Arkadaşlar yapamıyorum. Bakın. Arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar aha da böyle. Böyle. Tamam. Şimdi biz bunu alacağız. Arkadaşlar kulaklık bakıyorum. Arkadaşlar ben kulaklıkları kafama takayım, size yorumlayın. Evet arkadaşlar birincisi.
Ama o kulaklı değil, kulaklılarda.
Hangisini istiyorsun konuş? Bak bakayım. İzin de isteyecek. Bir tane de ona
Şimdi ikincisini gösteriyorum. Evet arkadaşlar bu da ikincisi. Daha gösterdim. <coughs> Evet arkadaşlar çok harika bir kulaklık buldum. Kulaklığı çok seviyorum gerçekten. Ben durdurup takayım. Evet arkadaşlar bu kadar değil. Bakın şurada bir tane böyle şey var. Hazır. Böyle oluyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. İki tane. Arkadaşlar müzik çaldım. Şey.
Arkadaşlar göstereyim. Şöyle. Evet, ama benim bedenim değildir. Bir tanesi de şu. Buna bayıldım gerçekten. Ama bu böyle bir de arkasında da. Arkadaşlar ben bir bakayım. Arkadaşlar yalamayız. Mont 1500 falan liramış yani. 1000 falan aşmış. Arkadaşlar ben belki bir kez daha geldim de şu an. Yani çok güzel. Hem de tonu bile öyleydi. Pembesini almamıştım. Ay arkadaşlar ona benzer çok güzel bir şey varmış şimdi. Ne gösteremedim. Arkadaşlar çok aldım. Arkadaşlar ben kapatayım. Durdurayım. Tamam. Şöyle göstereyim. Böyle işte. Ondan sonra böyle de bir mont var. Görebilirseniz görün yani, göremediyseniz de görmeyin. Şöyle de bir yelek var yani, harikalar. Arkadaşlar çok güzel, çok harika. Kulaklığımın renginde bir şey buldum. Aslında kulaklığı almayacağız. Bakın. Böyle şort yani. Hem de pufuduk pufuduk. Arkadaşlar bakın. Gösteremedim yine. Tamam. Çok harika. Arkadaşlar. Çok küçük. Arkadaşlar çok harika yine bir şey bulmuştum ama onu alamıyorum. İkiliydi hem de. Tamam, bu da güzelmiş. Güzel. Benim gözümde yani biraz güzel olanları falan ya da çok güzel olanları falan gösteriyorum. Arkadaşlar böyle bir tane şapka varmış. Şimdi ayakkabılar bölümüne geldik bakın. Şimdi arkadaşlar bakın, bu pijamalar benim de vardı. O yüzden almıyorum. Ay arkadaşlar çok güzeldi. Bu daha güzel.
Hı, alsam mısın da bunu?
Bu çok güzel.
Alsam mı?
Arkadaşlar. Ha, giyerim giyerim.
Giyer misin?
Arkadaşlar annemle konuşmuştum da o gözükmek istemiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle çok kulaklık varmış. Ben onu hemen cebime takayım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çok komik. Evet ama bana da oluyormuş. Şuralarda bir yerlerde. Evet işte. Şöyle biraz bir yere ısınmıştı.
Çoraplara bakıyorum.
Arkadaşlar bakın. Bu işte. Ondan annem bana aldı. Bakın de şöyle bir şeyler varmış. Çok büyük oldukları için gösteremiyorum yani. Sadece öyle modelini şeklini falan gösteriyorum. Arkadaşlar ya her yerin her taraftaki tişörtleri gösterdim yani. Her tişört göstermedim de. Arkadaşlar her tişört göstermedim de. Yani her bölümdeki şeyleri de gösterdim gibi duruyor. Arkadaşlar çok güzel şeyler buldum. Hangisi en güzeliyse onu. Tamam. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir şey. <laughs> Arkadaşlar ben durdurup bakayım. Arkadaşlar işte böyle bir şeyler ya diye düzenlemeden koydum yani. Şu an pantolonlara geçtik. Şöyle. Arkadaşlar ben 7 yaş giymiyorum evet ama 7 yaş bir tane göstereyim. Böyle mor bir tane pantolon. Evet arkadaşlar. Şu an ben önüme bakıyorum daha çok. Kameraya birazcık bakamıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir çanta. Görüyor musun? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar görebildiğiniz kadar gördünüz yani. Orada harfliydi. Şu an montlara geçtik ve çok harika bir mont gördüm. Evet ama benim montum daha harika. <laughs> Şimdi dolaştığımız bölümde yine geldik. Evet ama bunu böyle bir şeyler falan gösteremedim. Bakın arkadaşlar ben böyle bütün kıyafetleri göstereyim. Şu an yandan gösterdim. Şu an oha bayıldım. Böyle. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bir anneme söyleyeyim. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Size bir şey basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın. Arkadaşlar neden sessiz konuşuyorum? Çünkü duyulmayın diye. Bay bay.